Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Sky Adventures mod paketimize kaldığımız yerden ikinci bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bölüm arasında biraz çalıştım. Şöyle biraz dirt yaptım. Toprak yaptım. Hatta buradaki toprakları da topladım. Bayağı bir ağaç yetiştirdim. Hatta bak bunu da büyüteyim. Büyü bakayım ağaç. Büyü. Büyü. Oha. Daha ne kadar yapayım? Büyü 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 büyü. Büyümüyor. Şurada görürsünüz zaten tonlarca odunumuz oldu. Şimdi ne yapıyorduk? Crucible yapmaya çalışıyorduk. Şöyle bir Crucible'a ihtiyacımız var şimdi. Crucible içinde bizim bone meal'a Crucible. Şöyle göstereyim. Ve clay'e ihtiyacımız var ve aslında bizim suya ihtiyacımız var. Su içinde bence demire ihtiyacımız var. Bugün demir için çalışalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle nerede benim topraklarım? Aa, ağaç büyüdü, güzel. Şimdi bu toprakları öncelikle şöyle bir taşa çevirsem. Şimdi demir elde edebilmem için gravel elemem lazım. Şimdi bunları taşa çevirmek için de şu arkadaşı kullanalım. Bizim bir tane hammer'ımız vardı. Hop hop. Tamamdır. Şimdi hammer'ımız vardı. Nerede? Ha, şurada. Umarım çalışıyordur. Süper. Şimdi bunlardan gravel yaptık. Şimdi bizim bu gravel'ı kullanabilmemiz için öncelikle neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Bir bakalım iron için ne gerekiyormuş. Şimdi iron chunk. Iron chunk için iron piece'ler gerekiyor. Flint, iron ya da diamond. Oo, bizim flint mesh'e ihtiyacımız var. Dolayısıyla flint'e ihtiyacımız var. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bence. Nerede bizim tahtalarımız? Şunları bir al. Şöyle biraz daha çevir. Bacak yap. Şimdi bizim biraz daha sieve'e ihtiyacımız var bence.
Alanımızı falan genişletmemiz lazım. iki, üç. Şöyle üç tane bir alayım. Şimdi şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Tamam, burada normal şeyden olan kalsın. Şurada biraz ip var. Şimdi bizim flint olana ihtiyacımız var. Yanılmıyorsam flint olan için şöyle bir şey yapsak işimizi çözer mi? Mesh, aynen. Hatta şöyle altı tanesi işimizi şu anda çözüyor. Bunun için ne gerekli? Flint, Sniffing, Mesh. Hatta bu da bir görevdi galiba. Şurada. Şu. One dolar ve loot crate. Tamamdır. Bu flint olanı şuraya koyayım. Şimdi dolar, dolar, dolarları biriktirelim. At şunu şuraya. Loot crate yalnız bu sefer farklı. Rare olandan. Ne çıktı? Lamp of Galgador. Allah Allah. Bir işe yarar. Bayağı bir E M C'si var aslında. Olmadı E M C için kullanırız. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bunu yaptık. Bizim iron'a ihtiyacımız var ki shears yapabilelim. Bu yüzden gravel elememiz lazım. Şu üzerimdeki şeyleri bir atayım. Tahtaları. Hatta şunlar da burada kalsın. Sen gel. Bu ne? Bunu da bırak. Şu saplingleri de bırak. Bir eleme işlemine başlayalım artık. Hatta ne yapıyorduk? Toprakları buna atıyorduk. Ee, şuraya atabiliriz ya. Sıkıntı olmaz. E, hiçbir şey çıkmadı. Flint değil mi bu? Aha, bir şeyler çıktı ama. Ne çıktı? İki tane kömür. Abo, işimiz çok zor. Su, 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 su. Bize shears lazım ya. Bu shears'ın kolay bir yolu yok mu? İki tane demir. Mana steel zaten imkansız. Dark steel. Yok. Dark matter. Copper, silver, lead. Abi bu oranlar bu kadar düşükse işimiz çok zor arkadaşlar. Ne yapalım? Elimizdeki tüm toprakları kullanalım bari. Şöyle. Ki bizim sekiz tane bulmamız lazım.
Şimdi e, Crucible falan yapacaktık. Şöyle bir dört tanesi kalsın. Şunları bir çevirelim. Bunun da sesi ne kadar yüksek ya. Şunları bir hallet. Yalnız bunu bulamazsak sıkıntı. kırk tane, otuz altı tane gravel. Hadi bakalım. Bir şeyler çıkıyor ama aradığımız değil. Şimdi altın çıkarsa ne olur? Altını çevirebilirim aslında. Şimdi dört tane altın çıkar mı? Ya da herhangi bir metalden çıktığı zaman shears yapabilirim. Bu da benim su üretmemi çözer. Hadi bakalım. Bol bol zaten bu şeyde de eleme yapacağız. Anlaşıldı. Peki bunları otomatik eleyebileceğiniz bir şey var mı? O da yok. Gene boş. Boş. Bu olasılık gayet düşük anladığım kadarıyla. Demir lazım bize ya. Yine bir şeyler geldi ama sanırım yeterli gelmeyecek. Hadi oğlum. Son. Yok arkadaşlar. Çok fazla malzeme çıkmıyor. Silver çıktı. Hmm. Şimdi şöyle yapalım. Silver. Bunu çevirebiliyor muyuz acaba? Nereye gitti bu? Heh, şu. Uses. Yok. Yok. Abo, işimiz zor. İşimiz bayağı zor. Şuradan bir bakalım. Silver verdiğimiz zaman bir dolar veriyor. Hiçbir işimize yaramaz. E burada takıldık o zaman. Ne yapacağız? Su bulmak için çalışacağız. Şimdi suyu nasıl bulabiliriz?
Water. Kar topu cart curt. Bu zor. Centrifuge. O da zor. Abo. Buz gerekiyor. Yok. Arkadaşlar yağmur yağmadı. Ben çalışırken hiç yağmur yağmadı. Lakin bizim o zaman bol bol eleme yapmamız lazım ki kaç tane çıktı? üç tane çıkmış. O zaman ben biraz daha toprak yapayım. Biraz daha eleme yapayım. Ondan sonra duruma bakalım. Bakayım şurada kaldı mı? dört toprak da burada var. Hadi bunları da çevireyim şimdilik. Bir eleyelim. Şansımız o kadar yaver gitmez. Ama gerçi bu ne? Şimdi bir kova lav, bir kova şey yapabilirsek. Kırıldı. Şunu da koy. Hemen kendimize bir tane daha şey yapalım. Hammer. Şunu al. Şuradan da şu arkadaşları al. sekiz gravel'da bir geçirelim. Olmazsa dediğim gibi ben biraz daha toprak yapar, eleme yapar gelirim tekrar. Hadi oğlum bir şeyden çift çık ya. Ama bizim kova yapmak için yine demire ihtiyacımız olacak. Bakayım. Tin çıktı, alüminyum çıktı, silver. Bunlar da şu anda işe yaramıyor ne yazık ki. Aynen. O zaman ben biraz daha toprak yapıp geliyorum arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, bu eleme işlemi cidden çok sıkıntı. Çok uzun sürüyor. Artık bunları otomatize etmenin bir yolunu bulmak zorundayız. Şimdi ben biraz daha eledim ama çok fazla yine malzeme çıkmadı. Ama en azından yeterli gelecek kadar malzeme var. Örnek veriyorum. Shears yapmak için ne kullanabiliriz? Tin kullanabiliyor muyuz? Mesela tin kullanabiliyoruz. Yapıştıralım. Tin'den bir shears yapalım kendimize. Şimdi. Şimdi, şimdi. Nerede? Öncelikle bir tane daha sandık yapalım. Şuradan bir sandık malzemesi ver bana. Ee, tık. Şöyle iki tane sandık. Bu elemeden çıkan malzemeleri ama bir alanımızı falan da genişleteceğiz ama şimdilik Şuraya bir atalım. Aslında bir tane daha gold bulsak iyi olurmuş. Şimdi alüminyumdan yapabiliyor muyuz? Tin, silver, lead, alüminyum. Alüminyum daha iyiymiş. Şimdi alüminyumu yaparız. Silver yaparız. Tin'den yaparız. Güzel. Nikelden yapabiliyor muyuz? Nikelden de yapabiliyoruz. Copper bir tane var. O işimize yaramaz. En azından şunlardan shears yapabiliriz. Ve toprak üretimini arttırabiliriz. Şimdi şunlar nikel. Şunlar tin. Ee, silver. En azından bunlar görevdir. Bunları da bir tamamlamış oluruz. Eğer elimizden ingotları almıyorsa. O da riskli. Biz gene garantiye oynayalım. Şu alüminyumu bir atalım. Pişsin. Şunları atalım. Bu arada bir ağaç daha olmuş. Şeyim var mı? Yok. Tamam, riske almayacağım. Şu anda riske hiç gerek yok. Bu arada, bu arada önemli bir şey var. Şuradan biraz blok alacağım. Size göstereceğim. Arkadaşlar burada gizli bir sığınak var. Hadi gelin buraya inelim. Şöyle bir sandık çıktı. Bu ee, neydi? M E sistem için, Applied Energy System M E sistemi için presler var burada. Şöyle gidiyor. Şunun altı çukur. Bunu bir kırmak lazım. Yalnız bunu kırmak gayet uzun sürecek. Benim bir tane hemen kılıç yapayım. Bunlar yanılmıyorsam kılıçla çok hızlı kırılıyordu. Çıksana. Aha. Heh. Pişti mi bu? Şunları bir alayım da. Silver'lar pişe dursun. Kılıç için şöyle hemen bir tane kılıç yapalım. Bu arada şu görev kitabını da bir kontrol edeyim. Metaller. Ne yaptık? Copper, tin, silver, alüminyum. Bu alüminyum brass yalnız. Lead, plan, alüminyum. Şöyle yapsam. Elimdeki alüminyumu kaybettim mi? Kaybediyorum. Hiç hoş değil. O zaman ben bu görevleri sonra tamamlarım. Şimdilik benim shears'a ihtiyacım var. Şunu bir al. Şöyle bir yaprakları topla. Shears kırıldı mı? Kırılsın. Hiç sıkıntı yok. Şimdi benim bir tane wooden crucible'a. Bu arada daldan dala atlıyorum ama hepsini yapacağız. Sakin.
Wooden Crucible. Şimdi bunun için wood lazım. Şunu bir al, şunu bir al. Wooden Crucible. Şöyle bir alalım. Bunu şuraya koyacağım. Yanılmıyorsam buna yaprak koyduğumuzda su elde edebiliyorduk. Hop, öyle değil. Şöyle. Aynen öyle. Tamam, buradan su elde edeceğiz. Bu da bizim sınırsız su kaynağı yapmamıza yardımcı olacak. Şuradan tini atalım. Bu arada alüminyumu şöyle bir koy. Gidelim şu aşağıyı bir keşfedelim. Dediğim gibi aşağıda boşluklar var. Onları doldurmak için şunu kullanacağım. Aynen. Şurası. Şunu bir kır. Şunu bir kır. Buraya dediğim gibi şurada bir sandık varmış ha. Buraya kadar gelmemiştim bu arada. Rip Fire Clucky. Fire Clucky kimmiş ya? Rahmetli. Şöyle yapalım. Water chicken, raw chicken, lava egg. Ew. Güzel. Aslında su ve lav için tavuk varmış burada. İyiymiş. Su ve lav için tavuk varmış. Ham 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 ham. Yalnız ben bu tavukçuluk nasıl yapılıyor onu bilmediğim için şimdilik bekleteyim. Şimdi şunu da bir at. Su durumumuz nedir? Olacak. Şimdi demir durumumuz nedir? Arkadaş benim bucket yapmam lazım ama bucket'ı nasıl yapacağız? Şimdi bucket. Clay bucket var mı? Water egg. Bu nasıl kullanabiliyoruz bunu? Uses. Yok. Water chicken'dan çıkıyor ama bunu su gibi kullanıyoruz o zaman. Yanılmıyor orsam. Gunpowder. Ya bu tavuk olayları hiç bana göre değil ya. Bunları öğrenmem gerekecek. Şunları bir atalım. Şimdi suyumuz hazır aslında. Lakin bizim bir kova suya daha ihtiyacımız olabilir.
Şöyle biraz daha burayı yükleyelim. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Ben biraz daha toprak bulacağım. Yalnız bu tavukları bir çiftleştirsek, bir doğursak, bunlar bir çalışmaya başlasa. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Dın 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 dın. Şimdi biraz base'i genişletelim. Önce bir uyu. Aklımda bir fikir var. Öncelikle şuradan bana bir tane balta. Tahta balta. Şunları... Hayır, gitmeyin. Heh. Toplayalım. Tamamdır. Şurada da var. Şurada da var. Da burasını kullansak mı? Yok. Şöyle bir aldık. otuz yedi tane bundan çıktı. Güzel. Şuradan biraz blok alalım. Bunları şöyle bir yarım bloğa çevir. Şu taraftan bir genişletme çalışmasına başlayalım. Umarım uçmam. Şöyle. Ay. Abi çok sıkıntı. Böyle kenarda çalışmak çok sıkıntı. Şimdi şöyle bir genişletelim. Şuradan biraz çalışacağımız alanı genişlettik. Şimdi nerede? Bunların acaba altına şey koymak lazım mı? Tavuk buradan kaçmaz umarım. Şöyle yapalım. Aynen. Şimdi. Bunu direkt koysak. Aynen. Oha, yirmi yedi dakika sonra.
Uuu. Lav çıktı direkt. Spawn olmadı. Olamaz. Bizim yumurta gitti o zaman. Tüh. Neyse, en azından bir tane lavımız oldu. Buna da sevinmek lazım. Biraz talihsiz oldu arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Bu bölümü de o zaman burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.